Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bir oyuncu monitörü Philips Evnia yirmi yedi M iki N seksen beş model olarak geçen yirmi yedi inç iki K üç yüz altmış hertz Q D OLED ve gerçek on bit bir oyuncu monitörü. Aynı zamanda arkasında Ambilight aydınlatma sistemi de var. Philips, e, Evnia ekibi gerçekten her türlü detaya yakından ilgi gösteren bir marka olduğunu bana hissettirdi bir takım ufak tefek detaylarla, ama genel olarak panele de baktığımda gördüğüm sonuç harika. Alıp evime, oyuncu sistemime koymak isteyebileceğim çok güzel bir monitör olmuş ya. Baştan bunu söyleyeyim. Şimdi detaylarına geçelim. Numara bir, tasarımına baktığımızda beyaz renkli, gümüş detayların olduğu, Evnia logosunu belki bir tık büyük yapmışlar ama güzel görünen bir monitör. Ayaklarına bakıyorsunuz, böyle mermerimsi küçük de-, detaylar var. Kutusundan çıkardığınızda kablolarına bakıyorsunuz. Siyah kablolar koyup geçebilirler standart. Bu rengi uygun böyle kırık beyaz kablolar koy-, koymuşlar kutusuna. Ben genel tasarımını hem arkasını hem önünü gerçekten sevdim. Çerçevelerine bakıyorsunuz. Kenarları bir tık daha kalın. İçeriden de bir şerit var. Aslında bu ne için var? OLED bir panel olduğu için çeşitli koruma sistemleriyle beraber geliyor. Ekrandaki görüntüyü sürekli aslında siz fark etmeseniz de hareket ettiriyor. Bu da yanmaya karşı alınmış önlemlerden bir tanesi. Aynı zamanda bu panelde sürekli statik bir görüntü kaldığında belli bir süreden sonra karanlık hale düşmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunları kendi menüsünden, ayarlarından isterseniz açıp kapayabiliyorsunuz. Tabii ki bunları açmanızı tavsiye ediyorum. Toplam çalışma süresini de buradan görebiliyorsunuz. Çünkü OLED panelde en çok korktuğumuz şey yanma sorunları. Q D OLED panellerde ikinci nesile geçildi zaten. Ama hani sonuçta OLED panelimizi mümkün olduğunca korumaya çalışıyoruz ve bu önlemler monitöre dahil. Ayaklarına biraz daha detaylı baktığımızda dediğim gibi güzel gözüküyor. Güzel bir renk kombini var. Burada plastik malzeme görüyorsunuz. Aslında altında metal malzeme var. Boynuna geliyorsunuz. Bayağı kalınca bir metal malzeme. Son zamanlarda gördüğüm en sağlamlarından bir tanesi. Yukarı aşağı sağa sola istediğiniz gibi açılanıyor, yükseliyor. Bir e-sporcu olarak misal veriyorum. Aranızdaki mesafeyi korumaya çalışıyorsunuz. Açıyı ayarlıyorsunuz. Bütün imkanları sizlere sunuyor. Fiyatı segmentinde de zaten bu tür şeyleri bekliyorsunuz genel manada. Ve arkasına baktığımızda Ambilight sistemini görüyorsunuz. Ambilight sistemi arkadaşlar ekranınızdaki görüntüye göre duvara bir aydınlatma sağlıyor. Bazı markalarda işte marka logosu aydınlanıyor ama sadece aydınlanmış oluyor. Duvara herhangi bir şekilde yansımıyor. Ama buradaki sistem, bunlar parlaktır arkadaşlar. Yani gerçekten hani arkada bir ambiyans oluşturacak kadar parlaklar. Dolayısıyla bir avantajı var ve bir başka monitörde bu yok. Sonradan takma çıkarma sistemlerle beraber kendi monitörlerinize tabii ki uygulayabileceğiniz çözümler var. Ama burada pakete dahil ve gerçekten güzel gözüküyor. Ayarlardan kendiniz yine parlaklığını ayarlayabilirsiniz. İşte videoya göre mi, müziğe göre mi, yoksa herhangi bir renk takılı kalsın, o şekilde ben aydınlatacağım ortamımı mı diyeceksiniz. Bütün ayarlar mevcut. Performansı benim çok hoşuma gitti. Aydınlatma işlerini severim ve Philips zaten bu işi en iyi yapanlar. Yani Evnia ekibiyle beraber de güzel bir <laughs> Temada bunu sunmuşlar. Ben çok sevdim. Monitörün tasarımı harika. Giriş çıkışlara geldiğimizde iki tane H D M I iki nokta bir portu, bir tane DisplayPort bir nokta dört portu, bir tane U S B B portu görüyorsunuz. Kasadan köprülüyorsunuz ve iki tane tip A portundan çıkış alıyorsunuz ama ne çıkışı? Bir tanesinden güç çıkışı alabiliyorsunuz. Telefonunuzu, tabletinizi şarj etmek için değil de çevre ekipmanlarınızı şarj etmek için kullanabileceğiniz bir güç. Aynı zamanda power supply'ı kendi üzerine dahil, yani dışarıda bir adaptör görmüyorsunuz. Direkt güç kablosunu bağlıyorsunuz. Böyle ince bir panelde tabii ki belli bir kısmı kalın arkadaşlar. Yani panelin olduğu kısımla çeşitli boardların olduğu kısımlar, oralar farklı kalınlıkta oluyorlar. Aynı zamanda üzerinde iki çarpı beş wattlık bir hoparlör kurulumu da var. Onu da sizlere dinleteceğim. Ama bu kalınlığın içerisine adaptörü de koymuşlar. Çoğu O L E D monitörde her zaman göremediğimiz bir şey açıkçası. Tebrik ediyorum. Gelin sesini beraber dinleyelim. Teknik özelliklerine geldiğimizde yirmi yedi inç dedim ama yirmi altı nokta beş inç aslında bu panel. iki K çözünürlüğünde üç yüz altmış hertz tazeleme hızına sahip Q D OLED on bit bir panel. <laughs> Gerçekten yani teknik özelliklere baktığında zaten her şeyi söylüyorsun ama biraz daha detaylara indiğimizde H D R olarak iki yüz elli nit. Sonrasında H D R olarak dört yüz elli nit ama belirli pencerelerde, bunları da detaylı bir şekilde teknik özellikler listesinde belirtmişler. Çoğu markanın yapmadığı bir şey, yani o kadar kıyaslamaya girmesinler diye çoğu marka bu detayları bu kadar vermez. Yani yüzde üçlük dilimde mi, yüzde onluk dilimde mi, ne kadar parlaklık sağlayabiliyor bu dilimlerde, çok detay verilmez. Philips Evnia ekibi bunu özellikle teknik, teknik özelliklerini yazmış, tebrik ediyorum. H D R için maksimum pik noktada da aslında bin nit parlaklığa ulaşabiliyor. Kontrasta baktığımızda genelde O L E D panellerde zaten sonsuz kontrast görmeye alışmışsınızdır. Bakış açılarına bakıyorsunuz, zaten O L E D panellerde hiçbir sorun yok. Renk gamutuna baktığımızda bu panelde rahatlıkla üst sınıf, e, yani işte ne bileyim sinema kamerasından çekilmiş görüntüleri de editleyebilirsiniz. YouTube'a da bir şeyler yapıyorsanız çok güzel ve çok doğru renkler görüyor olacaksınız. Q D OLED zaten canlı canlı Quantum Dot, e, katmanı ile beraber renkler veriyor. Doğru renkleri de sunuyor size. Hem oyun hem iş yapmak için çok güzel bir ortam oluşturuyor. Hatta şöyle söyleyeyim, D C I P üç renk gamutunun yüzde doksan sekiz nokta beşini karşılıyor. Adobe R G B'de, S R G B'de yüzde yüzün üzerinde zaten. Yani diyorum ya, birkaç haftadır kullanıyorum ben paneli. Hem oyun oynamak hem içerik üretmek için kullandım. Çok ama çok keyif aldım. Hani Q D OLED panellerde zaten çok keyif alıyorsunuz oyun oynamaktan, o canlı renkleri görmekten zevk alıyorsunuz. Net söyleyeyim, zevk alıyorsunuz ama Philips ne yapmış? Bunu güzel bir paket içerisinde akıllı bir şekilde toplamış. Yani hem tasarımından hem kutu içeriğinden hem işte Ambilight ile çok güzel bütün ortaya çıkmış. Tepki süresi tarafında sıfır nokta sıfır üç milisaniye, yani göremiyorsunuz, gecikme diye bir şey yok. Harekete bağlı bulanıklılık yok. Bu çok hoşunuza gidiyor. iki K üç yüz altmış hertz panelde zaten oyun oynamak İnanılmaz bir keyif haline dönüşmüş oluyor. Tabii ki bunu besleyebilecek bir ekran kartına sahip olmanız lazım. Yani dört bin yetmiş Ti Super'in altında bir ekran kartıyla triple A oyunlarda zaten iki K üç yüz altmış hertz'i beslemek mümkün değil. dört bin doksana dahi gitseniz iki K, işte ultra grafik kartları üç yüz altmış hertz, üç yüz altmış F P S vereyim. Yok, öyle bir şey değil. Ama rekabetçi oyunlarda tabii ki bir şekilde beslenebilir. dört bin yetmiş Ti Super ve üstü bir ekran kartıyla. Bunu sağladığınız sürece Adaptive Sync de var. FreeSync ve G-Sync açılıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Herhangi bir yırtılma, bozulma görmüyorsunuz. Ama şundan bahsetmek lazım. Şimdi bu Q D OLED ya, OLED panellerdeki piksel dizilimi birazcık daha farklı I P S L C D panellere göre. Dolayısıyla yirmi yedi inç olup I P S L C D olan bir monitörün netliğiyle yirmi yedi inç Q D OLED olan bir monitörün netliği aynı değil. Bu birazcık da bulanık demeyeceğim. Çünkü ayarından işte Sharpen ayarını bir tık yükselttiğinizde bir fark göremeyecek duruma dahi gelebiliyorsunuz yeni nesil Q D, ikinci, e, nesil Q D OLED'de. Çok hoşuma gitti aslında. Yani bu işi de çözü-, çözüvermişler. Ben, e, yazıların etrafındaki o bozulmaları falan merak ediyordum. Benim rahatsız olmayacağım seviyede var ama rahatsız olmayacağım seviyede. Oyunda zaten bu çözünürlükle alakalı konuyla alakalı hiçbir şey görmüyorsunuz. Keyif ya. Yani safi keyif. OLED panelleri biliyorsunuz her piksel kendi aydınlatmasına sahip, açılıp kapanarak çalışıyorlar ve bu aslında siz fark etmeseniz de baş ağrısı, işte gözde kuruluk gibi şeyler oluşturabiliyor. Bazı kullanıcılarda, herkes de değil, ben de hiçbir sorun olmuyor açıkçası. Belki de senelerdir bilgisayar başında olduğumuz için ama şöyle bir şey var, düşük mavi ışıkla alakalı bir takım çalışmalar yapılmış. Mavi ışını mümkün olduğunca düşürmüşler. Bu da ne sağlıyor? İşte mavi ışık mesela ne yapar? Uyku sorunları yaratır, göz kuruluğu, işte konsantre olamama gibi problemler yarat-, yaratabiliyor. Burada buna karşı da bir önlem aldıklarını söylüyorlar. Ben birkaç haftadır kullanıyorum zaten. Bir sorun problem yaşamadım açıkçası. Herkes için aynı şey olacak diye bir şey yok ama çeşitli önlemler dediğim gibi alınmış. Sonrasında menüsüne gelelim isterseniz. Menüsü aslında oldukça sade gözüküyor. Böyle daha şatafatlı vesaire bir şey bekliyor olabilirsiniz ama monitörün genel tasarımına baktığınızda şatafattan yana olmadıklarını görüyorsunuz zaten. İllüstratör modu, F P S modu, yarış modu, R T S modu, bu arada Türkçe bir arayüze sahip. Bunların parlaklık ve kontrast ayarlarını, gama ayarlarını, netlik ayarlarını, işte renk uzayının ayarlarını yapabiliyorsunuz. Oyun modu var. Burada Adaptive Sync açılabiliyor. Nişangah açabiliyorsunuz. İşte, e, keskin gölge arttırma var veya gölgelerin, e, karanlığın o ışığını arttırma seçeneği veriyor size. Karanlıkta kalan bir düşman varsa onu da rahat şekilde görebilin diye. Düşük gecikme modu var. Bu zaten otomatik olarak açık. Hani bu ayar olsun olmasın ne fark eder de direkt, yani zaten çok düşük gecikme sürelerine sahipler. Hem input anlamında hem de tepki süresi anlamında. Işık modunda da dediğim gibi isterseniz sesi izletebiliyorsunuz. Videoyu izletebiliyorsunuz. Renk geçişi, çeşitli modlar, farklı şeyler var. İşte klavyelerinizi mesela aydınlatmasını da ayarlayabildiğiniz gibi. Ambiglow ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ve isterseniz bunları resetleyebilirsiniz. Ya ben karıştırdım falan dediğinizde. Giriş çıkış ayarları, ses ayarı, sonrasında sistem ayarlarını görebiliyorsunuz burada. P I P modu var. Ekranı ikiye bölebilirsiniz isterseniz. E, H D M I yenileme hızını ayarlama seçeneği getirmişler. Eğer konsol bağlarsanız onu direkt yüz yirmi hertz olarak ayarlayabilirsiniz. Konsolunuzun kafası karışmasın diye. Bazen karışabiliyor çünkü.
Sonrasında U S B bekleme modunu açıp kapayabiliyorsunuz. Yani kapalıyken de güç versin, bu ayarı yapabiliyorsunuz. Güç ledini açıp kapayabilirsiniz. Yani kapalıyken açıkken yanmasın kardeş ben istemiyorum diyebilirsiniz. Çözünürlük bildirimini açabilirsiniz ve O L E D panel bakımına geldiğimizde işte burada ekran koruyucu, piksel döndürme, piksel yenileme, otomatik uyarı, çoklu logo koruma, işte ekranda sabit bir logo duruyor diyelim. Bunu fark ediyor ve bunun ışığını kısıyor. Yakmasın paneli, paneli zarar vermesin diye uzun vadede tabii ki. Ve geliyoruz oyun performansına. iki K üç yüz altmış hertz'i dediğim gibi doyurmak büyük mesele ama rekabetçi oyunlarda doyurmanız o kadar da zor değil. Ben Overwatch testini yaptım. İşte Forza Horizon'ı biraz daha görsel şöleni olan bir oyuna girdim. Harekete bağlı bulanıklılık yok ya, yani oyun performansınızı ciddi bir şekilde arttırıyor. Düşmanınızı çok daha net, çok daha hızlı bir şekilde görmenizi sağlıyor. E, keskinliğinizi birebir oyun performansınızı arttırıyor ya. Bu kadar net. Yani kötü bir panelden geçtiyseniz, yani T N panelden geçtim mesela, hızlı bir paneldi zaten ama Q D O L E D gibi, O L E D gibi yine olamıyorlar arkadaşlar. Onlar da yine de çok minimal de olsa harekete bağlı bulanıklılık yaşayabilirsiniz ama O L E D olduğu zaman harekete bağlı bulanıklılık diye bir şey yok. Direkt yok. Düşmanınızı en net şekilde görüp nişangahı tam kafasına getirebiliyorsunuz. Bundan sonra artık yani bu böyle panel aldıktan sonra Q D O L E D'li bir herhangi bir monitör içinde bahsediyorum. Philips Evnia için de bahsediyorum, bu model içinde. Yani oyun performansınız artacak. Keskinliğiniz artacak. Bilek sahibi tabii bir noktadan sonra olmak gerekiyor ama harbiden fark ediyor. Hem görsel anlamda hem de oyunda gösterdiğiniz performans anlamında. Videonun sonuna geldiğimizde Philips Evnia yirmi yedi M iki N seksen beş, belki model numarası kafanızı karıştırabilir ama bu teknik özellikler, bu deneyim kafanızı asla karıştırmasın. Çok hoş bir panel. iki K üç yüz altmış hertz on bit bir panelden bahsediyoruz. Q D O L E D'le beraber süper canlı renklerden, doğruluktan, doygunluktan, her şeyden bahsedebileceğiniz bir panel. Çeşitli panel koruma teknolojileri de içerisinde bulunmakta. Rakiplerinde de olduğu gibi. Ve Philips bu paneli çok güzel bir paket içerisine, kutu içerisindeki detaylara kadar düşünerek böyle bir paket haline getirmiş. Ben gerçekten memnun kaldım. Bunun kırk dokuzluğu da var. kırk dokuzluğunu kafama koydum. Türkiye'de tekrar stoklara girdiğindeki ilk stokları tüketmişler. Yani belki de az sayıda geldiği için öyle bilmiyorum ama ben fiyatıyla sepetime eklemiştim, bir sonraki gün yoktu. yirmi yedi inçlik bir model bakıyorsanız daha uyguna çözeyim, kırk dokuz bana büyük gelir falan diyorsanız Q D O L E D panelli monitörler arasında yani ilk sıralara koyabileceğiniz çok güzel, aydınlatması beni çok yakaladı bu arada. A I desteği de var hatta Ambiglow tarafında, ondan da bahsetmişler. Ben bu paketi çok tatlı, çok performanslı, çok keyifli buldum. E, tavsiye edebilirim. Çok net bir şekilde tavsiye edebilirim. O L E D'in artılarını eksilerini biliyorsunuz zaten. Ben bu videoda tekrar tekrar bir şeyleri dillendirmek istemiyorum ama Q D O L E D panel ve keyif. Evet, yan yana gelen şeyler Ben memnun kaldım. Tavsiye edebilirim. Net. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Deneyimimi sizlerle paylaştım. Aldığım keyfi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir. Kanalımıza da abone olabilirsiniz bizleri desteklemek için. Benim diyemediğim, lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın veyahut Instagram'dan bana ulaşın. Mümkün olduğunca bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.